Merhaba arkadaşlar. Adım Uğur. Şimdi sizlerle Minecraft'ta şehir kuracağız. 2-3 fail var. Onlardan dolayı tekrar silip bunları yapmak istemedim. İlk evimiz tahtadan olacak. Hiç iki kat iki kat falan olmayacak. Sırf bir kat. Zaten pardon. Zaten o ne kadar güzel videolardı. Hatta başka videolar çekmiştim onunla. Ama mahvoldu. Şöyle şöyle yapalım. Kapıları ben olarak şunları seçiyorum arkadaşlar. Pardon o değil. Bu. Benim açımdan yok, pardon, buraya koymayacağız. Benim şeyimden güzel gözüküyor vallahi hiç. Yok, böyle olmaz. Evet. Böyle güzel gözüküyor benim açımdan. Şimdi şuraları şöyle kapatacağız. Evet, bunu böyle. Bunu da böyle. Hatta şunu hiç simetrik mimetrik falan onları hiç şey yapmayacağım zaten. Evet, yani oralarda cam koyacağız haliyle. Evet. Şimdi pardon, buradan değil. Şunu alalım. Çatılarla uğraşacağım arkadaşlar. Yani güzel gözüksün diye çatılarla uğraşacağım. Pardon. Evet. Evet, <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ya arkadaşlar, benim bu ikinci videom olmuş olacak. İki tane video aynı anda atacağım için birazcık şey olacak ama yani bayağı bir zaman olacak. Yani ben bu videoyu şu an pazar günü çekiyorum. Size bir pazartesi ya da bu gece video gelir.
Of, bu niye böyle oldu ya? Arkadaşlar sen bu evi bitireceğim. Zaten her bölümde bir tane ev yapacağız. Yani bu 40 bölüm falan olacak işte. Öyle aralarda Asphalt 8 falan onları oynayacağım. Airborne ya da başka bir tane var ondan. Uf. Ya yani çok da iyi değil ama biliyorum şu anda iyi. Çok kötü. Şöyle hiç içlerini falan doldurmayacağım. Direkt şu yanlarından çekip bir tane devam ettireceğim arkadaşlar. Hatta şöyle de yapıyorum. Orada artık o bloğu koymuştuk. Evet. Koy koy koy. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Bırak. Şu an şimdi ondan sonra. Zaten içini şey yapmayacağız. Şuna bak. Kıracağım. Evet. Şimdi onu şuradan şey yap. Koy. Bak. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, sustum biraz. Çünkü şu an konsantre oluyorum.
Ya. Ya. Arkadaşlar ses kısıp oynuyorum çünkü yani beyaz ses çıkıyor. O yüzden. Yani ileriki bölümlerde belki sesini koyarım. Ama düşünmüyorum yani ses koyacağımı. Arkadaşlar bugün yani iki bölüm ahşap ev yapacağım. Üçüncü bölümlerde böyle birazcık birkaç, mesela ikinci bölümde iki kat. Üçüncü bölümde üç kat. Dördüncü bölümde dört kat mesela. Şöyle hiç ben ortalarını hiç girmiyorum. Direkt şöyle. Pardon böyle. Bir tane daha yapacağız, pardon. Özür dilerim. Dur. Öyle. Şuraya da yapalım. Aa, çok güzel gözüktü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim. Durun arkadaşlar. Şu şeyleri de yapalım. Camları. Camları direkt hemen yapayım. Direkt şunlardan alacağım arkadaşlar. Evet, bunu da koyalım. Dedim ya size simetri hiç uğraşmayacağım. Evet arkadaşlar, hiç uğraşmıyorum simetrik olmasına. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.